Do my ladies run this motherfucker? Do my dogs run this motherfucker? Do my ladies run this motherfucker?
Ben Nurullah Can, Rapinde İsyan, Yıl
Can. Repinde isyan. iki bin yirmi bir.
Stüdyo Alışlar, Special for Muhammed Alıç.
All Stars. Alıç.
Yarim gittin benden de. Gittiğin gün bak ben bittim. Her gün yazdım ben sana işte. Unuttun gittin lan beni sende. Yine yazdım ben her cümlemde. Ben bu parçamı sana armağan etmek isterim. Yine söylerim. Ben bu hayatta tek sen sevdim. Gitme. Gitme diyemedim. Affet lan beni sevdiğim. Affet lan beni sevdiğim. Ben yazdım lan yine geldin, yine görmedin, çektin gittin lan beni işte. Yine söylüyorum her bir günümde damardan girdim ben bugün yine affet. Affet lan beni duygusal rap'e işte girdim bugün, sevdim bir kere ağladım. Gözlerimde yine söylerdim her cümlemde ben seni sevdim her gün anne, ben mahvetti sevdiğim. Sevdiğim terk etti lan beni, o günden beri hiç kimse beni sevmedi. Yine söylerdim her bir günümde olmuyor anne, bırakıp gidiyor. Zalime benden kalbimi veriyorum, anlamıyor, seviyor, anlamıyor, bir başkasını özlüyor. Ben sensiz olamam, ben sensiz yapamam diyemem. Sen çekip gittiğin gün bak ben biterim, bak ben biterim zalim. Sen git benden. Hadi yine gireyim mi rap'e? Sen iste. Hadi. Bugün de ben de girdim yine ben anlattım lan her gecemde. Olmuyor anne, bırakıp gidiyor. Zalime gönlümü gönlümü veriyorum, anlamıyor. Seviyorum, anlamıyor, özlüyorum.
Bozma sen olma.
Ben bir zalime gönül de verdim. O kız beni sevmedi gitti, o kız da beni sevmedi gitti. Yine gelmedi bak bu kalbime, yine söylerdim her bir cümlemde. Damardan girdim her günüm annem, yine söyledim nasıl da sevdim. Ben onu kalbime verdim. Ben gidiyorum, şimdi sen git. Benim aşkımı bitirdin, sevmedin. Çektin gittiğin gün bak ben bitirdim. Sen gittiğin gün bak ben bittim. Ben bittim zalim.
Görkem dedi çok tatlı çıkmışsın.
Yine söyledim. Bu yüreğim tek sen istedi ama sen beni kabul etmedin. Çektin gittiğin gün bak ben bittim. Ben Nurullah Can. Yanımda Muhammed Alıç. İyi dinle kardeşim. Bugün de şarkılar bitmez.
Cennet çantamı al da gel Cennet. Çantam.
Bitmez.